Edibe söyler İzmir'den, sakın gevşemeyin ve üstün olduğunuz halde barışa çağırmayın. Allah sizinle beraberdir. O sizin amellerinizi eksiltmeyecektir. Bu ayet eğer barış isterlerse barışın aşırıya kaçmayın ayetiyle çelişkili değil mi? Biz bu, bu ayeti kerimeyi de işlemiştik. Şey, Muhammed otuz iki.
beş yüz
beş yüz dokuzuncu sayfa.
otuz iki mi?
otuz iki diyor.
Öyle bir şey yok ya. Barış yapma. Ha, otuz beş.
Ha, otuz beş, evet, yanlış yazmış oraya numarayı. Bu vela tehinu ve ted'u ile selmi. Vela tehinu, gevşemeyin. Ve ted'u ile selmi, barışa çağırarak gevşemeyin. Ve entumul alevne, siz en yükseklerdesiniz. Vallahu ma'akum ve len yetirekum a'malekum. Yani şimdi gevşeyerek, yani mesela Allahü Teala bize ne diyor? Kafirlere karşı dik durun. Ve uludu aleyhim. Onlara karşı dik durun. E gevşediğiniz zaman, şimdi son zamanlarda Müslümanlar hep kafirlere karşı şey yapıyorlar. Hoşgörü gösteriyorlar. Hani otobüste adam giderken arkadan bir tane bir şamar indirmişler. Birisi şamar indirmiş tepesine. Birden geri dönüyor ona hırsla vuracak. Bakmış ki iri yarı bir adam. Sormuş o şamar vuracak olan adam demiş ki hayırdır ne var demiş. Şaka mıydı ciddi miydi? Ciddi ne olacak? Ha, şakadan hoşlanmam da demiş. Şimdi bizim barışa çağrımız böyle. Yani dik duramıyoruz. Biz barışçıyız, biz şuyuz, biz buyuz. Yani biz hiçbir şeyiz. O demektir. Barışa ne zaman çağırırsın? Sen dik durursun. Gel barış. Barışmazsan yumruğu yersin kardeşim diyor. O zaman barışa dik durursun. Güçlü bir şekilde durursun. O zaman çağırırsın barışı. Zaten önce barış çağrısı yapılmadan savaş olmaz. Dik durduğun zaman bu da gevşeklik gösterip de barış çağrısı yapmayın. Siz üstün insanlarsınız. Yani şimdi kafirlerin yanına gittiğiniz zaman onlarla hoşgörü bilmem şu bu falan yok kardeşim.
Kafirlere hoşgörü, Müslümanlara hoşgörü falan olur mu öyle şey? Tövbe estağfurullah. Müslümanlara karşı son derece yumuşak, kafirlere karşı dik olmak zorundayız. O gücümüzü elde güçlü olduktan sonra önce bir barışa çağırırsın, kabul etmese tepelersin. Savaş sırasında. Başka zamanda değil tabii.